Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış, onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün gerçekten enteresan bir çember sorusunu yorumlayacağız. O bir, O iki, O üç merkezli özdeş çemberler birbirlerini dıştan teğet olacak şekilde yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir. Kenarları merkezlerden geçen O bir A B üçgeninin A B kenarı B noktasından O iki merkezli çembere teğetmiş. A B uzunluğu altı kök üç santim olduğuna göre pembe renkli alan bizlerden isteniliyor. Öncelikle ben bu çemberlerin özdeş olduğunu biliyorum. Bundan dolayı yarıçaplarına ben A birim demek istiyorum. A birim, A birim, A birim. Evet, aslında bizim yakalayacağımız şey şu. Buradaki yarıçapla A birim de buradaki de yarıçap olacak. Ve burada şu mavi ile çizilen üçgen eşkenar üçgen olacak. altmış birim, burası dik üçgen, altmış, otuz, altmış, doksan. A B O bir üçgenini ben çizecek olursam A B O bir üçgenini altmış, otuz, doksan şeklinde altı kök üç, otuzun karşısı altı, doksanın karşısı on iki. Bütün şimdi şurayı temizleyebiliriz. Ve biz bu arada A birim, A birim, A birim olduğunu söylemiştik. üç A birim altı ise bir çemberin yarıçapını bulalım. A eşittir iki. Çemberin yarıçapı iki olacak. iki birim, iki birim. iki birim, iki birim. Evet. Burası altmış derece. Biz bütün alandan dairenin, daha doğrusu çemberin alanını çıkartırsak sonuca ulaşabiliriz. Bütün alan altı kök üç çarpı altı bölü ikiden sadeleştirilsin. on sekiz kök üç şeklinde bizleri karşılar. Bu yarım bir çember. Bu da yarım bir çember. Bunlar birbirlerini tamamlar. O yüzden e, bir çemberin alanı pi r kareden bulunuyordu. Yarıçapımız iki. dört pi, şu maviyle taranan kısım dört pi şeklinde geldi. Artı şuradaki küçük e, altmış derecelik açının gördüğü alanı bulacak olursak bu şöyle şu şekilde e, alfa demeyelim, altmış derece olduğunu biliyoruz çünkü yarıçapı R. Bu dairenin, bu çemberin alanı pi r kare altmış bölü üç yüz altmıştan sadeleştirelim. bir bölü altı r kare ikinin karesinden dört pi, dört pi bölü altı iki ile sadeleştirelim. iki pi bölü üç. Bu kırmızıyla taradığım alan da iki pi bölü üç olarak geldi. dört pi vardı. iki pi bölü üç de buradan geldi. on iki içler dışlar on iki pi artı ikiden iki pi'den on dört pi bölü üç bu siyahla taradığım kısım. Burası ve burası. Biz buradan bütün üçgenden bu siyah kısmı çıkartacak olursam pembe kısmı bulurum. Tüm alan on sekiz kök üçtü. Eksi bu siyah kısmın alanı toplamı on dört pi bölü üç, yani pembe kısmın alanı on sekiz kök üç eksi on dört pi bölü üç olarak bizleri karşılar. Cevabımız Ceyhan. Gerçekten enteresan, bir o kadar da güzel bir soruydu. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.